Buraya geldiğimiz iyi oldu.
Ben de böyle gizli saklı görüşmekten bıktım.
Biliyor musun, gece boyunca diken üstündeydim. Fasih'le beraber olduğunu düşündüm.
Sen de Rabia ile beraberdin.
Abla kardeş sürekli bize engel oluyorlar.
Bu engel ne zaman kalkacak artık?
Çok yakında. Sadece bu gecelik bekleyeceğim. Yarın da annemle bizzat konuşacağım.
Fasih benden o kadar kolay ayrılmayacaktır.
Sen de ona, onunla kalmak bile istemediğini söylersin. Neden boşanmasın?
Zaten onlarca kez söyledim.
Evet, bu da ayrı bir durum. Benim adımı vererek konuş.
Konuşacağım.
Tamam. Cesaret edemezsen bana söyle. Ben kendim konuşurum, tamam mı?
Büyük olay çıkaracak.
Bırak çıkarsın. Ondan mı korkacağım?
Daniyal, acele et. Artık bekleyemiyorum.
Ben de bekleyemiyorum. Ama seni olabildiğince erken vakitte gelinim olarak almak istiyorum.
Ben de doğru anı çaresizce bekliyorum.
Bu bekleyiş yakında tamamen sona erecek.
Rabia, en azından bugün güzelce hazırlansaydın kızım.
Bugünü özel kılan ne?
Bugün senin her sene unuttuğun evlilik yıl dönümünüz oğlum.
Bu evliliğin bile bir önemi yokken yıl dönümümüzün ne önemi olabilir ki? Sen de her yıl bunu unutuyorsun.
Wow! Bugün annemle babamın yıl dönümü ve yemeğe bile gitmiyor muyuz?
Sarim, sessizce yemeğini ye. Lüzumsuz şeyler söyleme.
Niye çocuğa kızıyorsun? Çocuklar düşüncesiz ve masum olurlar. Senin bu özel güne ne kadar önem verip vermediğini nereden bilsin o?
Sana 1000 kere söyledim değil mi? Bugün benim için hiç de önemli değil. Hayatıma zorla giren biri benim için asla önemli olamaz, anladın mı anne?
Düşüncesiz olmayı bırak. Sen bir çocuk babasısın. Buna daha ne kadar devam edeceksin ha?
Çok yakında buna cevap bulacaksın.
Buna çok pişman olacak. Bu çocuk bir gün buna pişman olacak.
Babam neden anneme bu kadar kızıyor anlamıyorum.
Hayır oğlum. Hiç sinirlenmiyor. Sen güzelce yemeğini ye.
Bu kağıdı görüyor musun? Bu kağıda iyi bak. Hayatımdaki değerim bu kağıttan fazla değil Rabia. Şimdi bu kağıt ayaklarının altında duruyor. Sen de benim ayaklarım altındasın. Hem de ısrarla yanımda kalmana rağmen. Sana defalarca söyledim. Ve sen de anlamadın. Ya da belki de anlamak istemedin. Bugün alışveriş merkezinden sonra benden ayrılmalıydın bence. Ya da en azından herhangi bir eşin yapacağı gibi olay çıkarmalıydın. Ama aynı bir heykel gibi hiç tepki vermeden öylece sadece durdun ve bekledin Rabia.
Öylece durmadım ben. Ben de seninle kavga etmek istedim. Bana... Sen hiç bu imkanı tanımadın Daniyal. O halde benden karşı gelmemi nasıl bekleyebilirsin ki?
Peki madem hayatımda bu kadar az değerin olduğunu biliyorsan neden buradasın? Niye bu ilişkiye bu kadar bağlısın? Neden bırakıp gitmiyorsun? Çık git hayatımdan.
Gidecek olsaydım uzun zaman önce giderdim. Ne yazık ki gidemem.
Neden gidemezsin? Bir engel mi var? Sana defalarca bana uymayan biri olduğunu söyledim. Senin gibi bir kadın istemiyorum dedim sana. Ancak defalarca seni azarlamama rağmen hiç utanmadın Rabia. Ne akılsız bir kadınsın sen. Niye böyle bir insansın?
Ben neysem oyum. Bir kez olsun Sarim'i düşün. Onun neler yaşayacağını bir düşün. Bu durum onu çok etkileyecek.
Hiçbir şey olmaz. O daha bir çocuk. Çocuklar rahata ve lükse ulaşmaya devam ettiği sürece onlar için hiçbir şey değişmeyecektir.
İki yuvada dağılacak Daniyal.
Bence değişen hiçbir şey yok. İman bugün Fasih'le konuşacak. Kendi ailesine de haber verdi. Ben de yarın annemle konuşacağım. Artık duygusallaşmaya gerek yok. Ben kararımı verdim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.